E, bu akşam şahaneler şahanesi bir konuğum var. Çok sevdiğim, fanı olduğum bir oyuncu. Genç, yakışıklı, çok başarılı, çok yetenekli. E, henüz yeni bitti e, bu sezon işi. Çok iyi tanıyorsunuz. Mert Yazıcıoğlu, hoş geldin Mert'cim, nasılsın?
Hoş bulduk abi, estağfurullah, sen nasılsın?
İyiyim. E,
Ee, nadir bir şekilde buraya bu Allah bak. Hemen gel. <clears throat> Nadir biliyorum ama devam edeceğim.
kesmeyeceğiz biliyorsun değil mi? Evet.
Bunu da kesmeyin abi.
Bak güzel canım, bunu da kes.
Ee, geldim. Çok nadir bir biçimde bulun... Ne diyorum ya?
Bir arada o.
Anla. Bir yerde Mecidiyeköy'de doğduğumu iddia etmişim. Annem onu izleyip böyle yaptı.
Çalı.
<laughs> Oğlum sen Mecidiyeköy'de doğmadın ki sen.
Her seneler geçerken altı çocuğun oluyor. Onlara da güzel yemekler.
Hızlıymışım biraz. <laughs> Ama bir dakika, orası da bir köy abi.
<laughs> Hadi köyünü anlat bize. Tamam.
Ya bir soru mesela. <laughs>
Teşekkür ederiz. Bizi kırmayıp, yani on defa kırıp sonunda geldiğin için nihayet.